Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sorgu paneli nasıl alırsınız bunu göstereceğim. Şimdi sorgu paneli almak istiyorsanız açıklamalar veya yorumlar kısmından Discord'umuza geleceksiniz. Discord'umuza geldiğinizde zaten duyurulara girdiğinizde direkt benim adım burada Radanex diye yazar. Bana bir yazacaksınız arkadaşlar. Panel almak isteyen arkadaşlar yazsın. Bedava falan isteyecekseniz yazmayın. Bedava yok. Satın almak isteyen arkadaşlar fiyatlar bak beklediğinizden çok çok uygun fiyatlar. Yani geldiğinizde fiyatlar o kadar uygun ki şaşıracaksınız hatta. Ya benim şurada aktiflikte patron diye bulursunuz. Bulamazsanız da duyurulara gelip Radanex yazıyor zaten. Bana yazarsınız arkadaşlar. Satın almak isteyenlere ne diyorum ben ya, kanıt olarak sorgu atarım. Yani satın almak isteyenlere, bu TC sorgu panelini almak isteyenlere kanıt olarak sorgu atarım. Panelde her şey aktif, tapu mapu her şey aktif arkadaşlar. Tüm sorgular aktif. Aile sorgu, sülale sorgu, her şey aktif. Almak isteyenler bana yazacak. Bu arada Instagram çalma paneli var. O panel biraz pahalı olsa da çok güzel işe yarıyor arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar bana yazsın arkadaşlar. Ben en kısa sürede dönüş yaparım. Bu arada forum sitesi açabiliriz. Bu sitede yani bilmiyorum, çok güzel şeyler yapabiliriz. Forum yani. Ya ne bileyim işte bir şeyler yaparız arkadaşlar. Yani oraya da gelmeyi unutmayın. Yaparsam eğer. İşte arkadaşlar dediğim gibi girip sunucumuza bana yazacaksınız satın almak isteyenler. Yani bedava da istemeyin arkadaşlar. Bedava eskiden vardı, artık yok. Ya da satın almak istiyorsanız buraya gelip ticket'a gelirsiniz. Ticket. Şuradan create a ticket'a basarsınız. Basarsınız arkadaşlar. Şuradan deneme amaçlı sorgu istiyorum. Buraya deneme amaçlı sorgu istiyorum yazın. Deneme amaçlı sorgunuzu da yaparız arkadaşlar. Hiç sorun değil. Görüşmek üzere, bay bay. Bu videoda buraya kadar da. Diğer videoların da gelmesini istiyorsanız like atın.